Marcus Aurelius, milattan sonra yirmi altı Nisan yüz yirmi birde Marcus Annius Verus olarak doğdu. Küçük yaşlardan itibaren Yunan ve Latin retoriği ve felsefesine aşık olan Aurelius, eğitimini devlet okulu yerine kendi evinde aldı. Varlıklı ve önde gelen bir aileden geliyor olması ona kaliteli bir eğitimin yanı sıra zamanının önemli isimleriyle tanışma fırsatı verdi. Kısa sürede İmparator Hadrianus'un dikkatini çekti ve onun hem bir filozof hem de bir imparator olarak muazzam potansiyelini gördü. Aynı zamanda Stoacılığın da öncülerinden olan Hadrianus, Marcus Aurelius'un genç bir çocukken diğerlerinden farklı olduğunu gördü. Hadrianus ona bir gün Roma'nın imparatoru ve dünyanın en güçlü adamlarından biri olacağını söyledi. Sonunda Hadrianus, Marcus Aurelius ve kardeşi Lucius Verus'u tahtın gelecekteki varisleri olarak kabul etmesi koşuluyla Antoninus'u halefi olarak seçti. Marcus Aurelius, Meditasyonlar adlı eserinin ilk cildinde de belirttiği gibi kapsamlı bir ev eğitimi almıştır. Hukuk, felsefe ve retorik eğitimi almıştır. Ancak hocası Fronto'nun retorik girişimlerine rağmen onun özel tutkusu bakış açısını ve yaşam biçimini önemli ölçüde şekillendirecek olan Stoa felsefesinde yatıyordu. İmparatora Epiktetos'un tezlerinin bir kopyasını verdiğini bildiğimiz Junius Rusticus gibi tanınmış Stoacı filozofların vesayeti altında bu konularda kendisini entelektüel ve yaşamsal olarak derinden etkileyen içgörüler kazanacaktı. Antoninus'un yüz altmış bir yılında ölümünden sonra iki kardeş birlikte tahta oturdu. Marcus Aurelius tahta çıktı ve Lucius Verus ile ortak imparatorluk görevini üstlendi. Her iki adam da Antoninus Pius tarafından meşru halefleri olarak kabul edilmişti. Bu nedenle bu düzenleme Roma İmparatorluğu içinde istikrarı korumaya hizmet etti ve önceki imparator Hadrianus'un isteğini yerine getirdi. Lucius Verus sekiz yıl sonra öldü ve Marcus Aurelius'u on yedi Mart yüz seksendeki ölümüne kadar tek imparator olarak bıraktı. Böylece Pax Romana olarak bilinen dönem sona erdi. Marcus Aurelius'un Roma'nın tek imparatoru olarak hüküm sürdüğü süre boyunca imparatorluk görece barış ve refah içinde yaşadı. Beş iyi imparatorun sonuncusu ve tarihin gördüğü en büyük liderlerden biri olarak kabul edilmesi boşuna değildir. Stoacı felsefenin ilkelerini rehber edinen Marcus Aurelius, önceki imparatorların yaptığı gibi kararnamelerle hükmetmek yerine kendini felsefi arayışlara ve kendini geliştirmeye adamış ve bunu imparatorluğa da taşımıştır.
Marcus Aurelius, genç Faustina ile evlendi ve sekizi ölen on üç çocukları oldu. Hayatı boyunca her iki tarafın da sadakatsizliğine dair söylentiler dolaşsa da, Marcus Aurelius'un evliliğine sevgi ve bağlılığın damga vurduğu da söylenir. Tam olarak ne olduğunu asla bilemeyeceğiz. Ancak bu, Stoacı felsefenin ilkeleri rehberliğinde bugün olabileceğimiz en iyi kocalar veya eşler olmaya çalışmamız için bir mazeret değildirdi. Marcus Aurelius milattan sonra on yedi Mart yüz seksen tarihinde öldü. Bazı tarihçiler doğal nedenlerden, bazıları ise Antoninler vebası enfeksiyonundan kaynaklanan ağır acılardan öldüğünü söyler. Her halükarda ölümü Roma'da göreceli istikrar ve barış olarak bilinen Pax Romana dönemine son verdi. Tarihçi Dion Cassius'a göre güvendiği öğrencilerine ve taraftarlarına son sözleri şöyleydi: Doğan güneşe doğru git, ben batan güneşim. Yerine oğlu Commodus geçti ancak onun saltanatı babasınınkinden belirgin bir şekilde farklı olacaktı. Onun atanması tarihsel olarak Marcus Aurelius'un en büyük hatalarından biri olarak kabul edilir. Marcus Aurelius, Meditasyonlar, I'nın ilk cildinde de bahsettiği öğretmenleri ve ustaları tarafından Stoacı felsefeyle tanıştırılmış ve benimsenmiştir. Özellikle de kendisini Epiktetos'un eserleriyle tanıştırdığı için teşekkür ettiği Junius Rusticus'a vurgu yapar. Stoacılık, olumsuz duygularla veya diğer zor koşullarla karşılaşıldığında öz disiplin ve bilgeliğin değerini vurgular. Temel ilkelerinden bazıları kaderi kabullenmek ve akıl ve doğa ile uyum içinde yaşamaktır. Stoacı felsefe, bir hükümdar olarak Marcus Aurelius'un yaşamı ve eylemleri üzerinde büyük bir etkiye sahipti. Günlük faaliyetlerinde bu felsefenin bazı ilkelerini benimsemiş, zor zamanlarda bile sakinliğini ve mantığını korumaya çalışmıştır. Stoacılığın ve Marcus Aurelius'un birbirlerini nasıl etkilediğini anlamak için öncelikle onun sahip olduğu güç konumunun farkına varmak önemlidir. O dönemde Roma İmparatorluğu'nun lideri olmanın tüm dünyadaki en güçlü kişi olmak anlamına geldiğini düşünün. Tek bir kararla binlerce insan ölebilirdi. Gücünün sınırı yoktu. Her türlü ayartmaya, şehvete, öfkeye, oburluğa yenik düşebilirdi. Her ne emrederse yerine getirilirdi ancak bunların hiçbiri olmadı. Stoacı felsefede bulduğu bilgelik ve erdemin rehberliğinde neredeyse iki bin yıl sonra bugün hala tarihin en büyük liderlerinden biri olarak anılıyor.
Tarihçi Edward Gibbon'un dediği gibi, Marcus Aurelius bulunduğu makama layık biriydi. Bilgelik ve erdem. Filozof Marcus Aurelius'un düşüncelerini şekillendiren ve onu geçmişteki ve günümüzdeki dünya liderlerinin büyük çoğunluğundan ayıran iki kelime. Sürekli olarak nasıl daha erdemli, daha bilge, daha adil olabileceğiyle ilgileniyordu. Günaha karşı daha bağışıklıydı. Her ne kadar kitap yerine risale veya el yazması kelimelerini kullanmamız gerekse de, meditasyonların stoacılığın ilkelerini öğrenmek söz konusu olduğunda bir başvuru eseri ve olmazsa olmaz haline geldiği yadsınamaz bir gerçektir. Bu eserde Roma İmparatoru, ilkeler, değerler ve erdemler, rehberliğinde iyi bir hayatın nasıl yaşanacağını zekice ortaya koyduğu bir dizi düşünce yazar. Marcus Aurelius istemeden de olsa, çünkü bunun özel bir günlük olduğunu bir kez daha hatırlayalım. Bu el kitabını eşi benzeri görülmemiş bir felsefi incelemeye ve stoacılıkla ilişkisini anlamak için kilit edebi eserlerden birine dönüştürmüştür. Aslen yüz yetmiş yüz seksen yılları arasında barbarların sürekli saldırıları arasında Yunanca olarak yazılan Meditasyonlar on iki ciltten oluşur ve ilk cildinde hayatı boyunca kendilerinden bir şeyler öğrendiği herkese teşekkür eder. Bu eserlerde erdemin önemi, ölümlülük ve hayatın geçici doğası gibi temaları ele alır. Meditasyonlar tarih boyunca onları okuyanlar üzerinde derin bir etki bırakmıştır ve her zamankinden daha günceldir. Eğer okumaya başlamak ve stoacılık hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız, bu muhteşem başyapıtla başlamanızı tavsiye ederim. İlk sayfadan itibaren okuması kolay ve pratik. Dünyanın en güçlü adamının nasıl düşündüğünü ve hayatına hangi değerlerin yön verdiğini öğrenmek için onun kafasının içine girebileceğinizi hayal edin. Stoacılığın son derece pratik bir felsefe olduğunu biliyorsunuz. Roma İmparatoru da pragmatik bir adam olmalıydı ve her gün yazmanın yanı sıra yaşama sanatını nasıl uygulayacağını unutmamak için bir dizi stoacı egzersiz yaptı. Bu videoyu bir numara ile numaralandırırsak ikinci bölümünde stoacı egzersizleri işleyelim. Konu ile ilgiliyseniz ve devamını seyredecekseniz, abone olursanız bu zevkli konuyu kaçırmamış olursunuz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygı ve sevgilerimizle.